Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, MÜSİAD Düzce Şubesi'nin her ay düzenlediği Dost Meclisi toplantısına katıldı. Bakan Özlü, MÜSİAD Şube Başkanı Vefa Pehlivan ve yönetim kurulu üyeleri tarafından karşılandı. Bakan Faruk Özlü, MÜSİAD üyelerine hitaben yaptığı konuşmada, Türkiye'deki bazı iş adamları ve STK'ların yabancı fikirleri Türkiye'ye entegre etmeye çalıştıklarını vurguladı. MÜSİAD'ın ise yerli ve milli olduğunu söyledi.
Yani MÜSİAD camiasının fikirleri, önerileri yerli ve milli arkadaşlar. Aradaki fark bu. Yerli ve milli. Özellikle bu yurt dışındaki kuruluşlarla, şirketlerle iş yapan sanayicilerimiz, iş adamlarımız onlarla çok sık temas oldukları için tabii oturup konuşuyor, fikir alışverişinde bulunuyor. Onların fikirlerinden çok etkilenen bir kesim var. Yani isim sormayın, böyle bir kesim var. Sanki böyle yabancı fikirlerin, yurt dışından gelen fikirlerin Türkiye mümessili gibi, Türkiye temsilcisi gibi arkadaşlarımız. Örneğin Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de belli kesimler, düşünce kuruluşları ya Türkiye'de o hal var, o hal kalsın diyorsa, yani kararı ya da görüşü oysa, bizim Türkiye'deki bu kesimler, bu sivil toplum kuruluşları da aynısını söylüyor. Yani tercüme, yani dinliyor, tercüme ediyor ve bunu bize öneriyor. Arkadaşlar yani senin aklın fikrin yok mu? Senin akli melekelerin dumura uğramış. Sen niye düşünmüyorsun? Sen niye yeni şeyler, kendine ait fikirlerin yok? Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir kesim var. Yani kendine ait fikirleri olmayan, yabancı fikirlerin, yurt dışında geliştirilen fikirlerin Türkiye temsilcisi gibi davranan sivil toplum kuruluşları var. Arkadaşlar var bu. Yani bu var. Dolayısıyla MÜSİAD farklı. Bakın MÜSİAD bunlardan değil. Farklı, çok farklı. MÜSİAD yerli, MÜSİAD milli.